Ya Vedud, Ya Settar, Ya Nur, Ya Nuren Nur, Ya Munevviren Nur, Ya Mudabbiren Nur, Ya Musavviren Nur, Ya Halık Külli Şey, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Allah. Celle Celaluhu amma nevaluhu ve la ilahe gayruhu subhanahu ve teala amma yekuluna uluven kebira. İlahi ya Rabbi, rahmetinle bizi kavuşturmuş olduğun ve rahmetinle kuşatmış olduğun şu mübarek Ramazan ayını bizlere, bütün din kardeşlerimize, bütün İslam alemine hayırlara vesile eyle.
Amin.
Şu mübarek ayın feyzinden, bereketinden, nurundan en güzel istifade eden kullarından eyle.
Amin.
Ya Rab, cümlemizi, aklımızı, kalbimizi, ruhumuzu en güzel surette nurlandırdığın, rahmetinle muamele ettiğin kullarından eyle.
Amin.
Şu Ramazan ayı aynı zamanda Kur'an ayı olma münasebetiyle kelamın olan Kur'an-ı Azimüşşan'la da hakkıyla ve layıkıyla ilgilenmeyi cümlemize lütfeyle.
Amin.
Şu mübarek kelamın olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı şu mübarek ayda ve ömrümüzde bundan sonra devam etmek şartıyla bol bol hakkıyla ve layıkıyla okumayı, okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı yaşamayı ve yaşatmayı cümlemize nasip eyle.
Amin.
Kolay eyle, daim eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
İlahi ya Rabbi, sen şu mübarek ayın hürmetine de bizleri affettiğin, rahmetinle muamele ettiğin kullarından eyle.
Amin.
İbadetlerimizi, taatlerimizi dergah izzetinde kabul ve karin eyle ve daim eyle inşallahu teala.
Amin. Amin.
Amin. Elf elf amin. Ve alim velhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala cemi'il enbiyai vel murselin. Amin. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tamme ala seyyidina Muhammeden illezi tenhallu bihil uqadu ve tenfericu bihil kurab ve tuqda bihil havaici ve tunalu bihil ragayb ve husnul havatim ve yustesqal gamamu bi vecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi'adedi kulli ma'lumin lek. Amin elf elf amin. Tekabbel minna bi ahsenil kabul bi hürmeti nebiyyikel halim aleyhissalatu vesselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ve mağfireten ebeden daimen inşallah teala.
Ve aleyküm selam hocam. Baş tacısınız. Allah kabul etsin. Ee, çok güzel dua ettiniz hocam.
Amin.
Allah bin defa razı olsun.